Merhaba arkadaşlar, bir konu iki soruya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için önemli bir konu seçtik. Dalgalar ve iki tane de güzel soru tarzımız var. Son yıllarda çokça çıkan soru tarzımız. Sorularımıza geçmeden önce size Ali ve küçük kızı Ayşe'nin hikayesini anlatmak istiyorum. Bir gün Ali küçük kızını bir dağ gezisine götürmeye gitti ve birlikte gezerlerken küçük kızın ayağına bir diken battı ve panikle bağırdı. "Yandım" diye. Karşıki dağdan bir ses geldi. "Yandım" diye. Küçük kız merakla karşıki dağa döndü ama kimseyi göremedi. Ve "Sen kimsin?" diye bağırdı. Karşıki dağdan bir ses geldi. "Sen kimsin?" diye. Küçük kızın sinirleri bozuldu ve "Susmanı istiyorum" dedi. Karşıki dağdan bir ses geldi. "Susmanı istiyorum" diye. Daha sonra küçük kız ağlamaya başladı. Babasına döndü. "Baba ne kadar kaba biri, değil mi? Bak bana neler dedi" dedi. Kim ki o? Babası ağlayan küçük kızını sakinleştirdi ve ona şu hayat dersini verdi. Kızım, fizikte buna yankı derler. Ses dalgasının bir engele çarpıp geri yansıması olayıdır. Ama aslında bu hayatın ta kendisidir. Hayata neyi verirsen hayat sana onu geri verir. Şimdi izle ve gör dedi. Karşıki dağa döndü. "Sen harika birisin" diye bağırdı. Karşıki dağdan bir ses geldi. "Sen harika birisin" diye. Siz de harika birisiniz bu arada. Sonra küçük kızın bu çok hoşuna gitmişti. Karşıki dağa döndü ve "Ben de seni seviyorum" dedi. Karşıki dağdan cevap geldi tabii. "Ben de seni seviyorum." Küçük kız mutlulukla yoluna devam etti. Hem de hayat dersini almış oldu. Peki hangi soru tarzlarını seçtik sizler için? En popüler soru tarzlarını seçtik arkadaşlar. Bir tanesi bakın su dalgası. Hemen bu su dalgasını inceleyelim. Bir kaynaktan arkadaşlar dalga oluşuyor ve derin ortamdan sığ ortama bu dalga ilerliyor. Bize K'deki hızını ve L'deki hızını sormuş. Aynı şekilde K'deki frekansını ve L'deki frekansını sormuş. K'deki dalga boyunu ve L'deki dalga boyunu sormuş. Periyodunu da sorabilir. Hepsinin çok basit bir çözümü var aslında. Nasıl yorumluyoruz? Öncelikle hıza bakıyoruz. Diyoruz ki hız sadece ortama bağlıdır arkadaşlar. Ortam özelliklerine. Ortam katı mı, sıvı mı, gaz mı? Ya da ortamda ne kadar çok sıvı var? Sığ mı, derin mi? Bunları inceleyeceğiz. Bir yay dalgası olsaydı kalın mı, ince mi? Bunlara bakacaktık arkadaşlar. Şimdi ortamı inceleyelim. Derinden sığ'a geçmiş. Derin çok su var. Sığda az su var. Demek ki çok su olduğu için burada dalgamız daha hızlı olacak. O yüzden VK büyüktür, VL çıktı.
Peki frekanslar? Frekans da sadece kaynağa bağlıdır. Dalgayı oluşturan şeydir kaynak. Bakın burada kaynak aynı olduğu için o zaman K ve L'deki dalgalarımın frekansları aynı olacaktır. Frekansı şöyle çağrışım yapabiliriz. Saniyedeki titreşim sayısıdır. Aslında elektrik bunun için çok güzel bir örnek. Mesela evinizdeki elektriğin frekansı 50'dir. Bu da saniyede 50 kez dalga oluştuğunu gösterir. Yani toplamda 100 tane tepe çukur noktası olduğunu gösterir. Yani aslında 100 kez yanıp söndüğünü gösterir. Bakmış olduğunuz floresan lambanız saniyede arkadaşlar bakın 100 kez yanıp sönüyor. Tabii gözümüz bunu algılayamadığı için biz onu hep yanıyormuş gibi algılıyoruz. Peki dalga boyları nedir? Hemen genel formülümüzü yazıyoruz. Neydi formülümüz? Waffle formülümüz vardı. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Bakın burada frekans kaynağa bağlı, hız ortama bağlı ama bu arkadaş bir nevi günah keçisi oluyor. Denklemi sağlamak için mecburen her iki durumda da değişmek zorunda. O yüzden hızı fazla olanın, hızı büyük olanın dalga boyu da büyük olmak zorunda. K'nin dalga boyu L'den daha büyüktür. Ne demek bu? Okyanusta sörf yapabilirsiniz. Büyük dalgalar oluşur ama bir gölde sığ ortamda sörf yapamazsınız. Çünkü dalga boyu küçüktür. Peki ikinci soru tarzımız ne? Ki bu soru tarzı geçen senenin sınav sorusuydu. Farklı tellere basma nedenini sormuş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sesin hızı, frekansı ve dalga boyunu hesaplamayı öğrendik. Şimdi ortam yine aynı. Gelen ses dalgası aynı ortamda yayılacağı için hızı aynı. Yani nereye basarsanız basın işiteceğiniz hızın sesleri kulağınıza eşit gelmiş olacak. Şu an burada benim yerime başka biri konuşsaydı onun frekansı benimkinden farklı olacaktı ama sesinin hızı aynı ortamda bulunduğumuz için aynı olmuş olacak. Ama burada farklı tellere basma nedenimiz nedir? Frekansı değiştirmek. Çünkü biz ne yapıyoruz? Oluşturduğumuz dalganın titreşim sayısını değiştiriyoruz. O yüzden frekansları değiştirmek asıl amacımız. Peki formülümüz neydi? Waffle'dı. Frekansı değiştiriyorsak aynı zamanda dalga boyu yine bakın günah keçisi dedik. Yine mecburen eşitliği dengelemek için değişmek zorunda. O zaman sizleri en sevdiğim parçayla uğurlayamıyorum. Çünkü akordum bozuk. Hoşça kalın.